Selamünaleyküm muallim oğlu izleyicileri. Bugün sizlerle arkadaşlar yapacağımız şey size bir duyuru önereceğim. O sırada duyuracağım yani bir şeyler. O sırada da sizlerle ekran yansıtması boşuna olmasın diye arkadaşlar. Arkadaşlar şunu yapacağım arkadaşlar. Benim aklıma şu geldi arkadaşlar. Yakında neden bu askeri şey ve neden şu Türk bayrağının şurada olduğunu merak edeceksiniz. Bunun açıklamasına yorumlarda belki yazarım. Açıklamaya bir link bırakmayacağım arkadaşlar. Başka zaman bırakacağım. Şimdi vazgeçtim ondan. Arkadaşlar bilgisayarda şöyle bir değişim olabilir. Neden söylemeyeceğim arkadaşlar. Bilgisayar 64 bit yapacağız. 64 bit yapmanın nedenini söylemeyeceğim. O size sürpriz. Şu resimle ilgili arkadaşlar. 64 bit yapacağım arkadaşlar. Bilgisayarı yetmezse bilgisayarı o zor işlere gireceğim arkadaşlar. O yüzden o süreç içerisinde stokta birkaç tane şey var arkadaşlar. Track. Mesela arkadaşlar track moduna devam var. Var modu yoksuluz var. Evlat modu her şeyimizi elimizden aldılar var arkadaşlar. Bunlar var arkadaşlar. Eğer bu ikisiyle belki devam etmem, kılıç ateş ve kılıçta belki devam etmem. PES serisi zaten hiç gelmediği için gelebilir ya da hiç gelmeyebilir ömür boyu bir daha arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bizim kanalı tebrik ediyorum arkadaşlar. 45 aboneye ulaştık arkadaşlar. Bu videoya tam 16 değil 26 like bekliyorum. Ya çok abartılı oldu. 20 like. 25 like bekliyorum arkadaşlar. 25 like'da bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Roblox Studio'ya girmeyeceğim. Horizon Case çekmeyeceğim. Şimdi 24 like'a ne yapabiliriz? Arkadaşlar 24 like arkadaşlar, yapacağımız şey şu. Arkadaşlar 24 like'a buradan size şöyle ipucu vereyim. Neden bunu koydum? Askeri bir oyun ve modu Türkiye ile ilgili. Arkadaşlar araştırıp bulursunuz artık. Türk askeri oyunu yazın, çıkar.
Arkadaşlar başka oyun için gerekli resimler var. Şampiyon olan şeyler var. Arkadaşlar ben şurada şey yapmıştım. Warband yapılan modlar, yani yapıyordum ki şeyden olmadan önce. Burada şeylerim var. Yine Türk altyapısı. Burada isim var, isim var. Güneş Okul'un logosu. Hiç Hoca, yani benim resim. Arkadaşlar çok yakışıklıyım. Çok. Vallahi çok yakışıklıyım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şeyi öneriyorum. KT1 de Kuzenler takımı birinci forma arkadaşlar. Güzel değil mi? Buradan arkadaşlar Sertaç abi size öneriyorum. Sertaç abi buradan sana selamünaleyküm abi. İşte sana destek vermek buradan bize bir onur getiriyor. Yani kendimiz çok şey yaptığımız için. Arkadaşlar burada benim Discord var ama Discord'u sadece 3 kişi var arkadaş olarak. Bunlar da benim tabii ki arkadaş. Birisi kuzenim, diğer ikisi de kuzenim sayılıyor. Kuzen olarak biliyorum onları. Bir tane grubumuz var. Sertaç abinin Discord'da kendisi de var. Bulunuyor yani. Discord'unda ben varım arkadaşlar. PES Mod 17 V Ev 1. Bu da güzel bir mod ama ben denedim. Bir süre sonra error veriyor. Değişikliğini yapmak gerekiyor. İngilizce, Türkçe kuramadım hala arkadaşlar. Arkadaşlar o zamana kadar şöyle bir bakayım. Ne yapabiliriz? Roblox oynayabiliriz. Kaldır ya kısa yolu. Tüküreceğim. Roblox Studio. Sen giremedin mi hala? Arkadaşlar şurada ben size bir senaryomu hazırlasam diye düşünüyorum. Çok uzun sürer arkadaşlar. 24 like'a da yakışır aslında. Ve hazırlayayım hocam. Arkadaşlar hemen arkadaşlar videoyu durduramıyorum. Durdurabiliyor muyum? Şöyle bir bakayım. Ayarlara geç. Ya da geçme. Geçme, geçme, geçme. Ayarlara geçme. Onunla uğraşamam arkadaşlar. Yapımında göstermiş arkadaşlar. Google Earth Pro'dan yapılabiliyor arkadaşlar. Şimdi bazı şekilde yapmayı göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar yine Türkiye Devleti ile vazgeçtim arkadaşlar. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Geçici yerler hazır. Ekle de klasörde yeş one, yani bir. Benim dosyanın birinci klasörü. İçinde çokgen yapıştır. Çokgenin ismi Kıbrıs renk şu şekil olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle ne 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 şöyle değişik bir şekilde şöyle gelene kadar yapalım. Biraz profesyonel olmasa da uğraşırsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da Güney Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil tabii ki de. Bir hash kopyası daha ekle. Çok ismi G G K. Olmadı, olmadı, olmadı arkadaşlar. Öyle yapmayacaktık. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ya kafa gitti bende. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hey. Madem oldu size de teşekkür ediyorum yani. Şimdi arkadaşlar şöyle G G K. Tamam, teşekkürler. Rengini de şöyle bir sarı yap. En nefret ettiğim renklerden biri. Renk ırkçılığı. Renk ırkçılığı. Le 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 le. Lafkoşa biraz değişik oldu. Oraya bile sahili var. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi senaryoya geçelim. Yıl 2026. Dünya hala aynı şeklinde. Yani eğri büğrü filan değil. Kıbrıs karşısında anam bir şey olarak yani Güney Kıbrıs Cumhuriyeti var karşılarında.
Kıbrıslı askerler telefon almak için şimdi şey yapıyorlar. Gel buraya, ekle de klasörde yes. Model eklesek ne olur? Göster diyelim. Eylem diyelim. Arkadaşlar şimdi 2000 illa web adresi belirtmek gerekiyorsa şöyle çokgen yapalım. Den, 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 den. Kıbrıslar olayı almak için askerlerini gönderiyordu. Na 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 na. Göndersinler. Kıbrıs otaklar. Kıbrıslılar şurayı şöyle aldıydı. Şöyle kışkırttılardı. Geri döndülerdi. Ve sonunda sadece şu aralar kalmıştı. Kıbrıs'ın Tayland'a orası almıştı. Ona başka bir şey ülke yok mu? Şurada Kenan bir şeye bakacağım şurada. Mısır, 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 Mısır. Hem katır kutur hatun. Hiç sevmem. İsrail'i sevmem. İsrail'i sevmem. İsrail'i sevmem. Neyse. Mısır. Mısır Cumhuriyeti. Mısır'ın kendisi kayıp. İl kâle Yusuf lil. Neyse, biz senaryomuza dönelim.
Boş tarafları sarı yani G G G K almıştık. Lefkoşa'nın ilçesi var. Oo, hayırlı olsun. Otomatikmen başkenti alındığı için savaş mağlubu olarak ben yapamıyorum ya. İçeriği sil. Evet. İçeriği sil. Direkt sil. Evet. Geçici yerler içeriği sil. Evet. Ve geçici yerler yok oldu artık. Arkadaşlar senaryoyu ben yapamadığım için ben yapamıyorum yani bu kadar. Benim yapabildiğim tek şey bağırma çağırma bu. Eğer arkadaşlar yakında böyle bir askeri videolar gelebilir. Dikkat edin, gözünüz ufukta olsun. Yakında gelebilir, evet. Böyle değişik düşük yollar, yani yollar diyorum. Şey istiyorsanız ne onun şeyi mal görüntü bindirme varmış. Yolu ekleyebiliyoruz. Çokgen ekleyebiliyoruz. Kenar çubuğu gizleyebiliyoruz. Şimdi ben bu üç tane şeyi yapabilirim. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle barış geldi ve kırmızı bir otoban oldu. قال يوسف للأبد للأبد.
Kırmızı yol diyelim arkadaşlar. Hakikaten de kırmızı bir yolumuz var. Şöyle gidiyor bu yol. Böyle geliyor. Şöyle tekrardan böyle gelip böyle yoldan aşağıya sapıyor. Buradan da böyle gidip ta buraya geliyor. Arkadaşlar yolumuz böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı incelikleri var arkadaşlar. Yani arkadaşlar görebiliyorsanız daha da yaklaştırdım. Şöyle arkadaşlar tam uydudan tam arasının ortasında oh, evin arası. Çok otobanı kırmızı yol otobanı herkese hayırlı uğurlu olsun. Görüntü bindirmek falan ne ya? He. Tamam arkadaşlar, ben bu şeyi düşünürüm, bakarım ne var ne yok. Oo, burada değişik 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 yerler varmış. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu da duyuru videosu olarak geçecek arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenin, like at, videoyu beğenmekle like atmak aynı olduğu için abone olun. Bildirimleri açmak size kalmış. Yorumlarda isteğinizi kesinlikle belirtin arkadaşlar. Horizon Case'in devamını istiyor. Yani devamı gelmeyebilir Horizon Case. Horizon Case tam olarak şey değil. Yani emin değilim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi yani Horizon Case'in nasıl indirilir veya nasıl indirilir değil de herkesin aradığı oyundaki başlığımızda orada bir tane Bela Şahin ismini kaydetmiş. Kendisi benim kuzenim olur. Demiş ki ya abi demiş çok güzel olmuş demiş. Böyle yorumlar yazın ya da deyin ki şu videoları çekebilir misin? Çekme ihtimalim var mı deyin arkadaşlar. Yani ben böyle tavsiyelere ihtiyacım var arkadaşlar. Allah'a ısmarladık olun. Görüşürüz. Haydi.